Oh, ateşi de yaktığıma göre sadece şimdi Mila'yı bekleyebilirim artık. Tamam. Acaba bugün bana ne yapıldı? Çünkü bugün şey yapacaktık, piknik yapacaktık yani. Şöyle bakalım, ateş de harlandığına göre süper.
La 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 la. Alo, geliyorum geliyorum, bekle beni.
Oh. Hadi gel bakalım Mila, gel, ateşi yaktım. Artık güzel güzel pikniğimizi yapabiliriz.
Oo, şöyle. Of, ellerim üşüdü ya. Tamamdır, şöyle ellerimi de bir güzel ısıttım mı?
Hı.
Oturalım bakalım şöyle. Leo nasılsın, nasıl gidiyor?
İyiyim vallahi, seni bekliyordum. Ne yaptın bakalım yemek bana? Bu arada ateşi de yaktım. Baksana, ilk defa ateş yaktım ve bu kadar yanıyor.
Aa, şey yemek mi?
Bakar mısın?
Ay, açık konuşmak gerekirse Leo, sana fırında çok güzel bir tavuk kızartmıştım.
Hı.
Ama ya duşa girdim sonra ben o tavuğu unutup o tavuk da yanmış.
Ya ne duşu, pikniğe giderken duş mu aldım Mila ya? Neyse tamam, yansın.
Ya of, güzel olmam gerekiyor.
O zaman biz de burada yenilerini yaparız. Veyahut da marshmallow yeriz. Güzel güzel sohbet eder, sonra da gideriz yani.
Aa, pikniğe mi?
Evet, piknik yapacaktık ya bugün, unuttun mu?
Ay, o gün bugün müydü Leo? Of ya, keşke bana dün geceden haber verseydin.
Ama zaten bir haftadır her gün sana söylüyorum. Ve sen de her gün yarın diyorsun, yarın diyorsun. Yani bugündü, her şeyi hazırladık. Hatta sen tavuk bile yapmışsın. Nasıl unutabilirsin ki bunu?
Ya tamam da şey yani, uf, ne bileyim ya, ben bugüne başkasına söz verdim.
Ya kime söz verdin yine ya? Of, hep böyle yapıyorsun.
Ya Leo, o şeye söz verdim ya. Merve'ye söz verdim.
Merve'ye mi? Ya artık bıktım.
E, e,
Çünkü sürekli Merve, Ceren, ona, buna, şuna gidiyorsun ve bana hiç vakit ayırmıyorsun. Hep de böyle önemli günlerde gidiyorsun.
Ama şey ya, ama kızcağızla da kaç gündür şey yapmıyoruz hani kaç aydır da hiç görüşmüyorum kıza yani. Elif beni bekliyordur Leo. O yüzden bir dakika şöyle şuraya hemen aynamı koyayım ben. Şöyle ha, tamamdır bakalım.
Hı?
Nasıl gözüküyorum? Şöyle kıyafetim, şöyle bacaklarım, suratım, makyajım, bıyıklarım çıkmış mı ona bakayım. Ha, ay çok güzel olmuş. Ne yapıyorsun Leo ya?
Hı?
Ne yapıyorsun? Aynadan kendime bakıyorum.
Asıl sen ne yapıyorsun? Yani burada aynaya bakılır mı? Allah aşkına atacağım şimdi ateşe, yansın bu ayna. Neyse.
Ya aynamı niye yakıyorsun ya? Kendime bakıyordum, tamam mı? Hadi Sude beni bekliyor. Görüşürüz.
Sende bir şeyler var ama bakalım göreceğiz şimdi. Git git bakalım. Hadi git sen. Git Sude'nin yanına.
Ya gideceğim tabii ki ya. Neyse hadi Merve'ye selamını söylerim ben. Oo, şöyle gidelim bakalım.
Hı hı. Tabii tabii. Bunda bir şeyler var. Ben anladım. Neyse, aynası da elime geldi. Şunu atayım şöyle pis pis, baksanıza. Bakıyor kendine orada. Neyse. Bu büyük ihtimalle bir şeyler çeviriyor ve ben onu gizli gizli izleyeceğim şimdi. O benim pikniğimi mahvetti. Ben de onun gününü mahvedeceğim. O zaman şöyle aynayı da alalım da gidelim bakalım. Ne yapıyor o tarafta? Bak bak, bir şeyler karıştırıyor. <gasps> Çiçek topluyor. Ne yapıyor? Çiçek topluyor. İnanamıyorum gerçekten.
Merve'ye mi verecek? Merve'ye nasıl, neden çiçek versin ki anlamadım yani. Baksanıza parka doğru gidiyor. Ha, sağa doğru döndü. Kesin var ya bu kafeye gidiyor. Ben onu şöyle hızlı hızlı izleyeyim de bari. Göreyim bakalım ne yapıyor, neler çeviriyor, neler karıştırıyor. Yani benimle vakit geçirmekten önemli olan neymiş bugün onu göreceğim. Göster bakalım bana şimdi. Ne yapıyor? Aha, kafenin önünde. Gerçekten de şöyle gizli gizli ağacın arkasında bekleyeyim bari. <gasps> O da kim?
Aa, kusura bakma birazcık geciktim, tamam mı? Aslında amacım da gecikmek yoktu. Of ya, Leo'ya yanlışlıkla bir sürü kız ismi söyledim ya. Ama neyse ki saftirik çaktırmadı. İlk önce Merve dedim, sonra Elif dedim, Sude dedim, sonra yine Merve dedim. Ay yemin ediyorum kafam karıştı. Elim ayağım birbirine dolaştı aşkım valla.
Ha ha ha. Aşkım biliyor musun hiç sorun değil ya. Ben seni bir ömür boyu beklerim yani hiç dert etme. Zaten şu Leo denilen çocukla takıldığından beri uzun süredir görüşmüyorduk da. Neyse şimdi ne yapalım bakalım benim çiçeğime? Sana neler ısmarlayayım?
Ya aşkım çok centilmensin. Bak sana çiçekler topladım. Ya bu kırmızı çiçekleri asla Leo toplanmasını hiç sevmiyor. Çünkü bu çiçekler onun en sevdiği çiçekler ama umurumda değil. Senden değerli değil benim sevgilim bakalım. Al sana papatya topladım. Sonra bir de kara hindiba topladım sevgilim.
Ya sevgilim benim ya. Sen ne kadar da kalbi güzel bir kızsın öyle ya. Of yiyeceğim seni. Çıtırım benim. Tamamdır bakalım. Gel şimdi sana çok güzel şeyler ısmarlayacağım tamam mı? Bak eminsin değil mi? O çocuk bizi takip etmez değil mi?
Ay saçmalama ya. O böyle şeyler akıl etmez. O saftır. Kendi halinde biridir o. Sen hiç merak etme. Güzelim benim. Güzel sevgilim benim. Tamam bakalım. Hadi gel. Senle beraber şeye gidelim. Adı neydi onu? İçeri girelim. Birazcık kahve falan içelim yani.
Ne? Sevgilim, aşkım falan diyor. Mila benden gizli gizli sevgili yapmış kendine. Gördünüz mü? Hem de onun hoşlandığımı bildiği halde. Ya gerçekten çok ayıp, çok ayıp. Sen benden bir şeyler gizlersin demek ki. Duydunuz mu? Çıtırım batırım bir şeyler dedi bana. <laughs> Bana değil de yani Mila'ya dedi. Ay keşke bana deseydin de. Neyse. Şimdi eve doğru gidiyorum da bakalım. Oradan kameralarımı alacağım ve Mila'nın evine kuracağım. Çünkü büyük ihtimalle gelecektir ve onu gizli gizli evinde izleyeceğim. Bakalım o benden bir şeyler saklıyor. Ben de onu gizli gizli izlerim ve öğrenirim. İşte böyle de yaparım. Aa, eyvah, kapımı da açık bırakmışım da. Neyse şöyle, neredeydi bunlar? Kameralarımı hangi dolaba koyuyordum ben? Evet işte buradaydı. Tamam. Şimdi bunu da alalım da Mila'nın evine gidelim. Bakalım gelmeden hemen kameraları evine kuracağım. Bakalım evde neler çeviriyor, neler konuşuyor. Duydunuz mu? Bir de Leo'nun sevmediği çiçekleri topluyorum. Yani bu çiçekleri topluyor. Ben bunları çok seviyorum aslında ama koparılmasını da hiç sevmiyorum. Neyse şöyle gidelim de evine. Kameraları koyalım. Bakalım benden acaba başka neler gizliyor ya. Tamam, ilk önce kamerayı şuraya koyacağım ve bunu koyacağım. Şöyle mi yapıyorduk ya? Evet işte birincisi burada. Tamam. Şöyle çıkalım bakalım. Nasıl çıkıyorduk ya?
Tamam. Hangisiydi? Nasıl çıkıyordum bundan? Tamam şimdi shift'le basıyorduk. Tamam doğru. Tamam. Şimdi buraya da bir tane oturma odasından da bir tane koyacağım. Böylelikle iki tane kameramız oldu. Şöyle tamam, bir de oyun odasına koyacağım bakalım. Buraya koyayım bir bari görmesin. Şunu kırsak acaba bir şey olur mu? Evet tamamdır. İşte tamam, buraya da koydum. Bakalım bu kameramız da çalışıyor mu? Evet, güzel güzel görüyoruz ortalığı. En sevdiğim kamera bu oldu bu arada. Tamam, bir tane de buraya koyacağım. Ben de şöyle koyalım onu. Hemen dördüncü kameramıza bakıyorum. Ya bu kamera biraz kötü oldu ya açıkçası. Neyse. Bu kalsın burada. Buradan da görürüz bari. En azından buradan geçenleri görürüz. Ben de tam olarak buraya saklanacağım. Bodrum katı ama eyvah kapıyı da kırmış. Aslında ama neyse tamam, burada bir yerde saklanırım. Böylelikle beni görmezler. Tamam süper. Şöyle.
Gel bakalım sevgilim. İşte benim evim burası gördüğün üzere. Yani birazcık büyük evim biliyorum. Burası da işte şu kırmızı gördüğün evde birazcık onun evi küçük ve kötü bir evdir. Onunki de şu şuradaki kırmızı ev yani.
Ho ho ho. Gerçekten onun evdeki şuradaki kırmızı ev mi? Kızım sen bu çocukla nasıl takılıyorsun ya? Benim koskocaman malikanem var. Bizim için bizden içine 30 bin tane sığar yani. Sen bile gelmişsin şu küçücük evde mi takılmaya çalışıyorsunuz ikiniz? İnanamıyorum kızım ya. Bak diyorum sana bırak onu bana gel.
Ya zaten benim amacım sensin. Ben zaten seni seviyorum. Leo'yu sevmiyorum. Sadece Leo'yla canım sıkıldığı için takılıyorum, tamam mı?
Hı.
Yani biliyorum yani bak tamam onunla birazcık flört etmiş olabiliriz ama sonra senin fotoğrafını gördükten sonra her şey benim için değişti, tamam mı? Sen bilmiyorum seninle tanıştık falan buluştuk. Sen benim kalbimi canlandırdın. O ise böyle öyle boş boş takılıyoruz ya. Yani ne yapacağız başka?
Ha ha ha. İşte kızım sen böyleleriyle takılacaksın yavrum. Bende para da var, aşk da var, her şey var bende. Tamamdır bakalım. Hadi beni şu evin içine sok da marifetlerini görelim seni.
Hı.
Ya, tamam hadi gel bakalım beni takip et.
Eyvah evin içine giriyorlar. Ya konuşmayı duydunuz mu? Ne kadar saçma yani. Bende para da var, o da var, şu da var. Ne kadar gereksiz bir şey yani. Tamam burada 5. kameramız bu. Şöyle çıkalım tekrardan. Buna da bakalım, 6. kameramız da bu. Tamam ve bir tane daha koymam gerekiyor çünkü o da şuraya koyacağım onu da. Şöyle açalım hemen. Eyvah buraya girmem gerekiyor. Bunlar alt katta içerideler. Tamam hızlı hızlı olmam gerekiyor. Şöyle ya saçma sapan konuşuyor. Mila'ya da sinir oldum. Ben de flört ediyormuş. Duydunuz mu sadece yani takılmak için. Öylesineymiş. Ya göreceksin şimdi sen, ben de seninle takılacağım. Şimdi böyle bekliyorum bakalım burada. Bakalım ne zaman gelecekler acaba. Şöyle izleyeyim bir kameradan. İlk kameraya geçeyim.
Ay sevgilim. İşte burası da benim adım, yani benim evim. Bu Cafer. Bunun da adını unuttum. Kuşumun adını unuttum. Neyse bu balığım da Nemo. Bazen Leo'ya bırakıyorum bu kuşları. O yüzden birazcık Leo'ya falan benzerler ama kuşları ne öğrettim biliyor musun? Aptal Leo, aptal Leo, aptal Leo. Sürekli böyle aptal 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 falan diye tekrarlıyorlar yani.
Hı?
Ya gerçekten de bunlar delirmiş olmalı. Tamam. O zaman ben bunlar gelmeden önce şöyle hemen merdiven arasında geçeyim de bari. Bunları oradan izleyeyim. Şöylemesine geçiyorum. Hemen burada beni görmezler zaten. Acaba Bodrum'a mı insem? Ya da kalayım burada ya. Gerek yok Bodrum kata.
Gel bakalım. Burası da neredeyse benim odam sayılacak. Ya buradan benim odama çıkılıyor. Burada da benim dolaplarım falan var. İşte yani burada birkaç tane hatta Leo'nun eşyaları falan var. Ama ben şimdi o eşyaları alacağım ve yakacağım, tamam mı?
Ha ha, yak kızım benim, yak yak. Onların hiçbiri kalmasın, tamam mı? Bak görmek istemiyorum o çocuğun eşyalarını.
Tabii ki de görmek istemezsin. Yani haklısın, sonuçta bana aldığı birkaç hediye falan da vardı. Şöyle bir bakalım. Bana neler almış şöyle. Allah, ne kadar çok aralarına sıkışmış ya. Buraları da yemin ediyorum karma karışık yani. Buraları benim bir an önce düzenlemem gerekiyor. Şöyle. Bana şu koyun maskesini almıştı. Şunu alayım. Ondan sonra ne almıştı bana başka? Pembe daktilo almıştı. Onu da böyle alayım. Ondan sonra beraber maden kazdığımız zamanlar bana bir tane pembe bir kılıç hediye etmişti. Onu da atacağım. Ona hiç ihtiyacım yok. Şuna bakar mısın? Şöyle bir tane pembe bir kılıç hediye etmişti. Ne kadar saçma değil mi? Bir de şöyle bir tane pembe daktilo. Bir de şöyle bir tane koyun maskesi. Bana şey demişti. Sen koyunlara benziyorsun diye iltifat etmişti. Yani bunun hiçbir manası yok. O yüzden ne yapacağım biliyor musun sevgilim benim? Şimdi şunları alıyorum şöyle şu ateşin önünde şunları şu şekilde atıyorum. Ha, bunlar orada öyle o şekilde yansınlar.
Ha ha, işte benim kızım ya. Resmen bayılıyorum kızım sana. Ben sana daha güzelden alırım. Şuna bak bak be. Pembe bir tane ucuz kılıç. Sen bununla neyi öldüreceksin ki? Tamam gel bakalım hadi. Beni birazcık odanı çıkar. Evini gezmek istiyorum.
Hı?
Tamam tamam. Hadi gel bakalım, seni odama çıkartıyorum.
Benim aldığım eşyaları yaktı. Bir de üstüne üstlük odasına gidiyorlar. Aa, göreceksin sen Mila. Bana çok kötü davranıyorsun. Şimdi ben de sana öyle bir şey yapacağım ki bir daha o sevgilinle de buluşamayacaksın. Şunları da alayım da bari. Şunu alayım. Şöyle hemen bu tarafa doğru atacağım. Bir de baksanıza benim fotoğraflarımı koymuş buraya. Çocuğun odasına gidiyor. Şunları şöyle atayım da biraz korkutayım onları. Şimdi ne yapsam acaba, ne yapsam? Eyvah, banyosunda sıkışıp kaldım. Bir dakika, bu dakika buradan çıkmam gerekiyor. Tekrardan alt kata inmeliyim. Şimdi onların üstüne çiş mi döksem yoksa kaka mı döksem? Ama kakayı da lavabodan almam gerekiyor. Ya da şunun içinde vardır. Doğru doğru, ben burayı saklamıştım. Buraya geldiğimde kaka ve çişlerin hepsini alacağım. Ve o çocuğun üstüne, Mila'nın üstüne hepsini dökeceğim ve pis pis kokacaklar. <laughs> Tamam, onlar gelmeden önce şunları alayım bari. Tamam, sesleri de çıkmadığına göre şuradan alabilirim. Şimdi buradaki çişi aldım. Şu çişlerin hepsini alalım. Iy, çok pis kokuyor. Şimdiden kokusu geldi yani. Bakalım ne yapıyorlar yukarıda acaba ya? Bakıyorum altıdan. Evet, baksana.
Ay işte bu da benim parfümüm yani görmüş olduğunuz üzere Mert, bu benim yani parfümüm. Bunu aslında Leo bu kokuyu çok seviyor ama ben bu kokuyu Leo sevdiği için değil, kendim sevdiğim için kullanıyorum. Çünkü bilmiyorum, hem rengi de pembe hem de böyle bana çok güzel fresh çileksi bir koku falan veriyor.
Bu da diğer bir kokum. Bu da biraz fazla hani kadınsı kokuyor. Bunu genelde özel günlerde veya doğum günlerinde falan sıkıyorum yani.
Kokunu çok fazla hoş bulmadım bence. Kadınsı kokuyor sıkman daha güzel.
Ya şöyle, evet diyorsun, doğru diyorsun. Bu da kötü bir parfüm değil ama çok ağır kokuyor. Yani bazen çevremdekiler rahatsız olabilir. Hem diyorum ya onları özel günlere saklıyorum genelde.
He, tamam tamam ya neyse. Odan birazcık küçük gibi ama idare eder yani. <laughs> Benim odam kadar büyük olmasa da.
Tabii canım sen zenginsin. Yani ama sonuçta köyünde en büyük evi bende biliyor musun? Yani herkesin evi gözü bende. Hatta Leo'nun bile gözü bende biliyor musun? Buraya ilk taşındığımızda hatta bu evin rengi pembe olmasaydı farklı veya erkeksi bir renk olsaydı genellikle net burayı seçerdi biliyor musun?
O çocuk zaten fakir ya. Yani başka yapacak hiçbir şey yok ki. Milletin malına göz diker anca.
<laughs> Dediğini duydunuz mu şimdi? Onun işini bitireceğim. Bakalım bakalım. Bu ne havalar yani, sanki ejderhası var yani. Tamam tamam. Bakalım odasına doğru gireceğim. Şöyle eyvah beni görmeden şöyle kapının önüne hemen bir tane çiş dökeceğim. Ve kaçıyorum kaçıyorum.
Ha? Ah, olamaz, olamaz. Aa, şey, hayır, hayır, ay, her yer çiş olmuş, her yer çiş olmuş.
Ay yanıyor yanıyor.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Aa, ben de yanıyorum. Aman tanrım, tamam tamam. <laughs> Orasından kaçmam gerekiyor. Şöyle o tarafa gelirken ben de şöyle kapıları kapatayım bari. Çişi de kapatacaklar zaten. Alacaklar oradan. Büyük ihtimalle şöyle her tarafı kaka yapıyorum. Kaka yapıyorum. Böylelikle Mila'nın evi çok pis kokacak, bir çocuk da ondan iğrenecek yani. <laughs> Tamam harika. Buralara bir sürü kaka döşedim. Şöyle birazcık daha. Ay üstüne basıyordum yanlışlıkla. Şunu da kıralım. Burada kalsın bir tane. Halıya düşmüş olsun. Şurada birazcık banyoya, birazcık merdiveni koymayayım. Ben merdiven altındayım. Koku gelmesin bari. Şöyle kaçarken her tarafa da bassınlar kakaya. Tamam tamam tamam. Şöyle yukarıya doğru, biraz aşağıya doğru, birazcık mutfağa. Mutfağa da koymam ne kadar doğru bilmiyorum ama koksun ya. Her yer koksun. Her yer koksun. Her yer kaka koksun. Şöyle basmayayım da bari. Bakayım bir yukarıya doğru. Şöyle hemen merdiven altına geçeyim.
Ay, ay sonunda temizledim ya. Vallahi kusura bakma Mert. Hiç böyle bir şey beklemiyordum yani. Ay, kusacağım galiba.
Ya kızım ya ne kadar iğrenç ya. Kanalizasyon falan mı patladı? Bu çiş kokusu ne ya? Ayrıca yerden çiş gelmek nedir? Bu nasıl bir ev ya? Bir de diyorsun ki köyün en güzel evi bende.
Ya haklısın tabii ki. Köyün en güzel evi bende ama ya, ay, bir koku var fark ettin mi?
Evet evet, iğrenç bir koku var evde. Böyle bir koku nereden geliyor bilmiyorum ama büyük ihtimalle böyle bir koku ancak senin evinden gelebilir.
Ya Mert ya iyice abarttın tamam mı? Neyse gel bakalım gidelim. Kusacağım şimdi. Buradaki ay, her yer kaka olmuş Mert, sakın buraya basma.
Ya kızım ya bu nasıl bir ev ya? Fareli ev falan mı bu ya? Ya bu beni falan mı trollüyorsun? Ne bu evime hoş geldin şakası falan mı? Bak hiç hoşlanmam ben böyle şakalardan, haberin olsun yani.
Ya Ya tamam tamam haklısın. Ben hemen senin için kakaları temizleyeceğim ama şöyle kusacağım ya. O kakalar da nereden çıktı?
<laughs> Eyvah, tamam, Mila kakaları şey temizlerken ben de şuradaki şeyi yapayım. Bari buradan biraz ses gelmeden şu kapıları açmam gerekiyor. Eyvah, eyvah, düşürdüm düşürdüm ya, ses yaptım. Ne yapacağım şimdi?
Ha? Bu ses de ne ya? Bir sesi duydun mu Mert?
Evet evet duydum. Aşağıda birisi mi var acaba? Bir baksana.
Hemen hemen gidip bakıyorum şöyle. Bir yerde böyle bir ses var.
Ah!
Ha? Aa, Leo!
Ah, ah.
Leo! Leo senin burada ne işin var? Çabuk dışarı çık. Çabuk dışarı çık dedim. Artık yakalandın, tamam mı?
Ya tamam.
Demek ki o hain planı kuran bize sendin.
Evet bendim. Sen de benim arkamdan ama Merve dedim arkadaşın adı. <laughs> Merve ile yani iş yapıyorsun.
Ya sussana Leo.
Kızım sen evinde benden gizli benimle beraberken erkek arkadaşlarımı eve sokuyorsun. Bir de Leo'yu sokmuşsun. İnanamıyorum sana ya. Ne bu bana ya? Eşek şakası falan mı?
Ya hayır, yemin ederim öyle bir şey yok, tamam mı? Gerçekten öyle bir şey yok. Bu sadece Leo'nun şeyi. Biz de şaka yapmak istemiş değil mi Leo? Ha?
Hayır, şaka yapmak istemedim. Ben Mila'yı seviyorum. Senin adın neydi ayrıca? Zengin züppe bir şeye benziyorsun. O kadar da iğrençsin ki sana şöyle.
Ya sussana sen ya. Sus ya.
O o.
Aa, ya iğrençsin Leo ya.
<laughs>
Hayır yapma ne olur.
Ya ben daha fazla bu evde dayanamıyorum, tamam mı? Seninle de işim bitti benim artık Mila. Senden hoşlanan bir çocuğu nasıl kendi benimle aynı eve sokarsın seni anlamıyorum. Yani bir de leş gibi kokuyorsun. O parfümün de iğrenç, tamam mı? Sana hiçbir şekilde yakışmıyor da hatta.
Iy.
İğrençsin. Sen sadece şımarık bir kızsın, tamam mı? Bizim ilişkimiz seninle bitti.
Ha? Benim asıl seninle ilişkim bitti be. Defol evimden, tamam mı? Evimden defol. Şöyle seni kovuyorum, tamam mı? Seni kovuyorum. Seni de kovuyorum Leo. İkiniz de evimden defoluyorsunuz.
E, tamam ay.
Hadi bakalım. Hadi çık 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 çık.
Kakaya bastım.
Evimin her yerini mahvettiniz.
Eyvah.
Her yerimi mahvettiniz. Yok kokuyor, yok öyle oluyor, yok böyle oluyor. Sanki kendisi padişah ya. Neyse. Nerede kaldı bu be? Niye gelmiyor bizimle? Allah Allah. Neredesin Mert sen? Gel buraya çabuk. Allah Allah. Bir de kakaya takılmış ya.
Ne yapacağım? Leş gibi evin var. Kakaya takıldım tabii ki. Üzerime kaka geldi yani.
<laughs>
İğrençsin ya. Allah Allah. Defol evimden. Senin gibi birisine daha fazla böyle birisiyle falan tanışmak istemiyorum. Benim tanıdığım Mert sen değilsin. Sen resmen beni aşağılıyorsun. Çabuk çabuk şöyle gel bakalım. Çık dışarı, tamam mı? Bir daha da sakın benimle muhatap olma. Bizim işimiz seninle bitti Mert. Allah Allah.
<laughs> Baksana nasıl deli deli dalanıyor orada. İşte böyle olursun. Zengin züppe, zengin züppe. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım.
Ay, bir de kapım kırıldı ya. Şöyle defol evimden, tamam mı? Çık evimden. Bir daha da sakın benim olduğum yere hiçbir şekilde gelmiyorsun, tamam mı? Şöyle kapım da kırıldı zaten sizin yüzünüzden.
<laughs>
Pardon, oradan ne diye gülüyorsun yok? İlişkimi mahvettiğin için falan mı gülüyorsun?
Evet evet, şu haline bak, çok gülünçsün. Neyse ben de gideyim de evimde güzel güzel tek başıma oynayayım. Belki birazcık kız arkadaşlarıma yazarım. En azından.
Onlar daha eğlenceli. <laughs> Hadi bay bay.
O varoş kız arkadaşlarına falan yaz tamam mı? Anca kız arkadaşlarına yazarsa. Hadi görüşürüz, bir daha da benimle konuşma.
<laughs> Tamam tamam. Hadi öyle olsun. Şöyle gideyim de bari biraz oyun oynayayım. Bugün de iyi trolledim Mila'yı. Harika, tamam. Şimdi hangisinden oynasam? İşte Minecraft veyahut da Roblox oynayacağım.